Yakaladım. Saat on yönüne gidiyor bir tane.
Ne abi?
Saat on yönüne gidiyor bir tane.
Saat on yönünde. Kaydı açıyorum hemen. Ne oldu abi, son durum nedir?
Bir tane yakaladım. Allah'tan hemen karşı taraftan da bir uçak geldi. Ee, o, o öteki gidene uçak diyenler bunu görünce anlayacaklar. Diğer yakaladım. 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 Saat on yönüne gidiyor bir tane.
Ne abi?
Saat on yönüne gidiyor bir tane.
Saat on yönünde. Kaydı açıyorum hemen.